Merhabalar. E, kader konusunu işliyorduk. Araf'ın on altıncı kantosuna serbest iradeye buradan devam ediyoruz. Marco'nun konuşması e, burada gördüğü ruhlardan biri. E, hep geçen e, bölümde gördüğümüz gibi bundan evvelki on beşinci kantoda insanlığın bir dekadans halinde olduğu, sürekli olarak kötüye gittiği, her gelen nesil daha kötüye gidiyor. Yani dünya zaten öbür dünyaya göre o kadar iyi bir yer değil. Bir de burada da hep kötüye gitme, yani kıyamete doğru böyle bir yoldan çıkma durumu daha fazla artıyor fikri var. Ee, burada bir de e, gökleri ilk harekete getiren, işte prime mover dedikleri ilk hareketi başlatan e, Tanrı'ya bir başka isim olarak da prime mover diye onu söylüyor. Gökleri, bütün kainatı bir ilki var. İlk yaratıcısı, ilk harekete geçiriliş tarzı. Oraya da bir vurgu oluyor. Bu şeyi e, Marco'nun konuşmasını baştan alıyorum. Büyük bir acıyla ah birader, dünya kör olmuştur. Senin geldiğin yerde kabahati hep göklerde ararlar. Eğer böyleyse serbest irade nerede? Yaptığın iyiliğin mükafatını nasıl alıyorsun? Veya kötülüğün cezasını nasıl görüyorsun? Gökler harekete geçirir her şeyi ama her şeyi değil. Öyle olsa bile hem eğriyi hem doğruyu biliyorsun. Sana gösterilmiş, üzerine ışık tutulmuş. Aklın var, serbest iraden var. Başlangıçta güçlük çekecek olsan da sonradan her türlü zorluğun üzerinden gelebilirsin. Gökyüzünden bağımsız, sen özgürsün. Alemler içerisinde serbest iradeye sahip olarak yaratılmış bir canlısın. Aklın, fikrin var. Yıldızların etkisinden kendini sıyırabilirsin. Dünya kötüye gittiyse sebebi insanın kendisidir. Sebep de çözüm de insanda aranmalıdır. Ben şimdi sana tefsir edeyim hakça. Allah sevgiyle yaratmıştır ruhu kendi eliyle. Çocuk gibi güler, ağlar, oynar dünyaya gelince. Ruh basittir, dünyadan habersiz, saftır. Allah alemleri harekete getirince ruh önce kendisine zevk verecek şeylerin peşine düşer. Yani ruhu küçük bir çocuk gibi, yeni doğmuş küçük bir çocuk, daha iyinin kötünün farkında değil, sırf yani hisleriyle hareket ediyor.
Kendisine rehberlik edecek, fazlalıkları dizginleyecek şeyler de vardır muhakkak. Onun için hukuk lazım. Kişiye kanunlarla, kurallarla hizaya almak lazım insanları. Ee, insanı böyle serbest bırakırsan dağılır gider, bir düzen, bir hukuk düzeni gerekiyor diyor. Bir de iyi idare eden liderler olmalı. Olmalı ki insanlık ebedi saadete ulaşabilsin. En azından bu gerçek şehri uzaktan görüp kulelerini seçebilsin. Gene burada Plato'da olduğu gibi bir ideal, idealleri vardı onun. Yani bu Hristiyanlığa da geçmiş. Belki biz bu cennet, cehennem bu kavramları düşünürken gene eski medeniyetlerden gelen bir takım bir şeyler var. Ee, orada Saint Augustine'den geliyor bunların bir kısmı. Ee, işte City of God, e, Tanrı'nın şehri falan derken o orada aynen e, Platon'da olduğu gibi ideal bir şey hayal ediyor. Yani bu şeyi anlayabilmek için, bu da benim hoşuma gitti. Yani ilahi düzeni anlayabilmek için hukuk bilmek lazım diyor. Yani bir insan bir düzen lafını anlayacaksın ki ondan sonra daha e, felsefi anlamda daha büyük bir düzeni kavrayabilirsin diye. Yani hukuk eğitiminin insanın düşünmesine etkisi var ve bunları düşünmeden daha başka şeyleri de anlamamız güçleşiyor diyor. Ya da ben öyle anlıyorum yani. En azından bu gerçek şehri uzaktan görüp kulelerini seçebilesin diyor. Yani bunu işte kavramak için bu gerekli. Kanunlar var, var olmasını da kim uyguluyor? Şimdi de siyasi yönüne geçmiş oluyoruz. Hiç kimse. Çobanın kendisi de diğer koyunlar gibi bir şey anlamadan önden gidiyor. Papayı söylüyor. Hep böyle Hristiyanlıkta bu kavram, yani kilise çoban oluyor, insanlar buna uyması lazım. Kendileri de parayı cebe indirmesi lazım yani. Ayağı çift oynaklı değil ama geviş getiriyor. Yani yine hayvansal örnekler veriliyor. Ee, düşüş, yani insanın düşüşü, e, ahlaki düşüşle hayvan e, özelliklerini akla getirtiyor. İdare edilenler ona bakıyor. Sadece açgözlülük görüyorlar. Bu onlara yetiyor. Başka bir şey aramıyorlar. Gördüğün gibi sebep yıldızlar değil. Onlar bozulmaz. Tanrı'nın düzeni bozulmaz aslında. Ama çürüyen dünyadaki idarecilerdir. Yani yedi yüz sene evvel yazılmış bu ama bir şey değişmiyor. Onlar yüzünden dünya kötüye gider. Roma zamanında dünyayı iyi idare etmişti. Roma'nın en parlak zamanı. İki güneşi vardı. İki yolu da aydınlatırdı. Hem dünya hem de ahiret yolunu. Sonra ikisi de birbirini gölgeledi. Şimdi burada bu daha evvel de bir bölümde bahsetmiştim bunda. İki güneş misalini veriyor. İncil'deki bu Genesis dediğimiz yaratılış bölümünde dünyayı aydınlatmak üzere e, Tanrı insanlara ay ve güneşi verdi. E, kesimini almış, onu buraya geçirirken iki güneş olarak e, yazmış. E, çünkü o zaman e, papaların açtırdığı e, Avrupa'da bazı üniversitelerde bu Katolik düzeninin etkisi var. Yeni yeni açılmaya başlıyorlar o dönemde. Orada da kilise hukuku üzerine e, hocalık yapanlar var. Onlar da papadan aldığı talimat gereği bu İncil'e göre dünya işlerine bir kılıf arıyor. E, Papa ile de imparatorun arasında bir rekabet var. Doğu Roma e, e, imparatoru e, arasındaki bu rekabetten dolayı Güneş Papa oluyor. Papa daha büyük e, etkisi var. E, İmparator da ay oluyor. Ay ışığını güneşten alıyor. Güneşten aldığı için daha e, az yetkisi olması gerekiyor. Papa'nın yetkisinin daha fazla olması gerekiyor. Bu sebeple e, Dante de bu görüşe karşı geliyor. İkisi de eşit olsun. Bugünkü laiklik anlayışının bir yerde temelini kuruyor. İkisi de eşit olsun diye söylüyor. Çünkü iki yolu da aydınlatırdı diyor. Hem ahiret yolunu hem dünya yolunu. Sonra ikisi de birbirini gölgeledi. Kılıçla çobanın sopası çatıştı. Öyle iç içe geçtiler ki artık biri öbüründen korkmuyor. Bana inanmazsan meyveye bak, ağaç meyvesinden bilinir. İki tarafında yaptıklarının neticesi belli diyor. Yani papalık da kötü idare ediyor, imparator da.
Po ile Adige arasında Lombardiya'da eskiden kibarlık vardı, efendilik vardı. Frederick papalıkla arasını bozdu. Doğruluk düzgünlükten haz etmeyenler artık oralardan rahat geçebilir. Orada dürüst üç adam vardı, yaşlı. Eski değerlere sahip çıkan gençleri azarlayan. Konrad, Gerardo ve Guido. Fransızların dürüst Lombardiyalı dediği Guido. Kilise iki gücü de kendinde toplamak istediğinden beri pisliğe gömüldü. Hem de yeni yükünün altında ezildi. Hem kendi gücünü hem de idareyi mundar etti. Bu şekilde bitiyor. Uzun bir söylev verdi. Dante de cevap veriyor. Marco, güzel anlattın. Şimdi niye Yahudi din adamlarının servet sahibi olmalarının, miras almalarının yasak olduğunu daha iyi anlıyorum. Ee, bu Hristiyanlarda da var tabii bu manastıra falan gidenler. Güya yani dünya işinden elini çekmesi gerekiyor ama her zaman da öyle olmuyor. İşte birinden miras almayacaksın, bu ticaret yapmayacaksın falan. Ama öyle olmuyor şeyler. E, güç ve para her yerde etkisini gösteriyor. E, fakat bu anlattığın iyi adam Gerardo nere, neden gençleri azarlar? Eski nesille yeni neslin arasındaki e, değişik görüş tarzları. Beni denemek için soruyorsun ya da kurnazlık yapıyorsun. Sen Toskanalısın, nasıl Gerardo'yu bilmezsin? Şimdilerde onu bilenler sadece kızı Gaia'nın babası olarak tanırlar. Bana müsaade, Allah'a emanet olun. Artık sizinle devam edemeyeceğim. Bak duman açılıyor. Güneş ışınları aradan dumanı yarmaya başladı. Melek geldi, beni görmeden ben hemen ayrılayım. Döndü arkasını gitti. Artık bizi dinlemedi. Bu şekilde bitiyor bu kanto. Diğer o, e, olumlu örnek olarak verdiği e, gene bu Floransa'daki kişiler de artık inan, e, unutulmaya yüz tutmuş. Belki onların işte çocukları konuşuluyor veya çocuğu kötü bir şey yaptıysa ondan dolayı öyle bir referansla anılmış oluyorlar. E, burada melek yardıma geliyor. E, karanlıklar açılıyor, duman açılıyor sonunda. E, du, e, gene bütün ilahi komedyanın bir e, örneği gibi bu ortadaki kanto dedik. E, karanlıktan aydınlığa bir geçiş var. E, gene iyinin kötüyü bir şekilde sonuçta yenmesi var.
Burada e, siyasi meselelerle şey yaparken daha evvelki bir e, konularda, çünkü hep önce bir kişinin kendi özel şeyleri başlıyor, şahıs üzerinden, ondan sonra bir de şehir ve ülke idaresi olarak anlatılıyor. E, burada bir topluluk manasına community, yani comunità dediğimiz İtalyanca'da e, kelime var. İngilizce'de de çok kullanılıyor. E, burada e, İtalyanca'daki muro, yani duvar, Fransızca'da le mur dedikleri, bu gene hepsi Latince kökenden, bu community'de de içinde de bu duvar lafı olmuş oluyor. Bazen bu kelimelerin kökenini incelemek gerekiyor. Duvar ayırdığı gibi aynı zamanda birleştiriyor da. Yani bir bina olarak şey yaparsak apartmanda değişik daireler gene duvarla hem ayrılmış oluyor ama aynı zamanda o duvarlar bir bütün teşkil edip bir e, topluluk yaratıyor. Bir apartman kendi başına bir birim olmuş oluyor. E, bu e, şeyde e, şehir hayatında e, hiç kimse tek değil. Herkesin gene birbiriyle alakası olmuş oluyor ve bunun bir düzen içinde e, yürümesi gerekiyor. E, diğer bir şey gene bu kader e, kelimesi bizim Türkçe'de e, alın yazısı falan gibi anlaşılıyor. Kur'an'daki yani Arapça manasıyla bu ölçü, ilke, kural, düzen, takdir, ahenk demek oluyormuş. E, kader kelimesi de bununla bağlantılı olarak kullanılıyor bazı yerlerde. İşte gökten su ölçüyle iner. İnen suyun yeryüzünde vadileri dolaşması bile ölçüyledir. Topraktan pınarların fışkırması, suların birleşmeleri yine belli bir ölçüye göredir. İşte ayla güneşi, dünyayı, kainatı hep ölçüye göre yarattık. Bunun gibi işte ayın ve güneşin belirlenmiş ölçülere göre seyretmeleri, her türlü iş ve oluşun, her türlü yaratılış ve yaratılışın seyri Allah'ın bir takdiri, yani ölçülendirilmesidir. Bu Yaşar Nuri Öztürk yazılarında bunları anlatırdı kitaplarında. Bu konuya özel önem verirdi. Yani bu da esasında burayla bağdaşıyor. Yani bu Yaşar Nuri Öztürk'te görmüş olduğumuz e, anlatılış bununla da bağdaşıyor. Teşekkür ederim.